Deneme 1 2, deneme 1 2. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün zengin, fakir ve zengin hesabının son bölümü belki biliyorsunuz gibi önceki bölüm 12'ler doldu ama ne efsanevi ne de bir gizemli karakter geldi. Bakalım zengin hesap ne yapacak? Po'mu çıkartacak yoksa gidecek efsaneviden bir karakter çıkartırsa coşarız yani. Evet. Evet, çıktı çıktı. Evet, çıkar çıkar. Ben geçen fakir hesabımın bu ara şeylerini saymadım. Ben konuşturmadım. Ama videodan sonra sayarım. Ama kutuyla başladık ve 3 yazacak. 2 karakter üst üste. Ne? Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bundan yani taşak mı geçiyorsun? Geldiler. Gene attım ve gene altı çıktı. Yanlışlıkla bastım ve 3 karakter gelecek. Gençler, ne oluyor bu? Ben isimlerinizi zengin hesap yapın. Nus Brawl'da test ettim. İlk kutudan efsane bir karakter. Buna da çıkmasın hocam. Yok yok yok. Geçmez ya. Fakir hesaba gitti. Max destansı verdi. Bence garantiledi yani. Ya ulan ilk kutudan Crow çıkarmak. İki kutuda 3, 5 karakter çıktı. Evet, 5. 5. A. O. Ne oluyor? Kafama tüküreyim. Neyse, hyper şarjı saymıyoruz gençler. Ben şaka yapacağım. Gençler. Abi fakir hesap giderse var ya. Şu an 5 karakter. Şöyle 8'de 37 mi? Varsa ya. Yani bunlar da otomatik geliyor. Omega kutu. 5. Omega kutu. Abicim. Abicim ne diyorsun? Meeple mı? Meeple mı? Geçiyor. Gerçekten de geçiyor. Fakir hesabın gönlünü yedi bu maç. Ya fakir hesabın. Lan hyper ne alaka? Fakir hesabın gönlünü yedin lan. Gönlünü yedin Nus Bravo. Allah. Allah'ım, altıncı kutu. O.
Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Şu an belki bitti. Belki bitti. Gençler diğer kutuya geçelim çünkü animasyon geliyor. Ender Savaşı. Gençler geldim. Bundan da evet. Dortinger, Mortinger, Kortinger. La yahu mega kutu. Başla. Ne oldu oğlum? Yanlışlıkla mega kutuya bastım, Allah'tan bir şey çıkmadı. 7. Hop 12. 12. Taşak. Gençler. Gençler Charlie mi? Efsane bir karakter mi geliyor? Bakmıyorum. Kim? Bitti. Kazanan bence zengin hesap. Açık ve net söylüyorum. Zengin hesap, zengin hesap olabilir. Abim karakter çıkarmaya devam etse bu iş biter. Bu iş biter dostum. Dostum. Dostum kim? Dostum Berry geldi. Dostum ne diyorsun? Kaç tane açtık lan? Gittik kanka bir daha. Son kutu açılımı. Bundan da bir şey çıkaramazsa ne çıkaracak, Ender mi? Şu an gençler inanılmaz ama sanki karakter yüzünden kaybedecek gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi zaten 14 karakter. 14 karakter. Ben bir fakir hesaba bakayım. Geldik bakın. Fakir hesap bir karakterle geçiyor ama bir sorun var. Gene zengin hesap kazanıyor. Nasıl? Bir efsane bir karakter çıkar. Bakın bir efsane karakter iki karakter yerine gidiyor. Üstüne bir gizemli. Bakın. Fakir hesap bunu yapamadı. Yani kazanan az karakter kısa bile kazanan zengin hesap. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.